Gel. Kimden geldi bu?
Macaristan Kralı Zapolya'dan Paşa Hazretleri.
Çekilebilirsin. Ah, Signor Gretti. Gel.
Paşa Hazretleri, Mahidevran Sultanımız geldiler.
Gelsin. Sultanım.
Paşam,
Şehzademiz nasıllar?
bir hayli heyecanlı, hazırlanıyor. Ben haremle alakalı bir hususta sizden akıl almaya geldim.
Yardım edebileceğim bir şeyse elbette.
Epey oldu. Defterdar İskender Çelebi ile görüştüm. Hareme ayrılan tahsisat yetmedi. Ancak kendisi seferi bahane edip ilave tahsisat ayırmadı. Ben de harcamaları karşılamak üzere Yahudi bir sarraf hatundan borç aldım gizlice. Vakti gelince öderim dedim ama ödeyemedim. Üzerine başka borçlar da aldım. Haremin yıllık tahsisatının kat be kat üzerine çıkmış vaziyetteyiz.
Siz ne yaptınız? Bu... Hünkârımızın kulağına giderse bu. Hiç iyi olmaz.
Ben de bu yüzden geldim İbrahim. Yardım et bana.
Üstelik Hürrem Hatun gibi bir rakibiniz varken haremde. Daha dikkatli olmanız icap ederdi.
Mustafa'm için de hepsi.
Duydum. Altın işlemeli tabaklara kadar almışsınız. Ben hallederim. Kimden aldınız o borcu?
Rakel Hatun.
Ben bakacağım icabına, bana birkaç gün verin.